Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Fenerbahçe Galatasaray maçını yapacağız. Hadi o zaman maça geçelim. Arkadaşlar kadroyu gösteremediğim için özür dilerim. Galatasaray'ın kadrosunu göremedik. Oyun zaten ayarlamıyor. Okan nasıl oynattığını bilmiyorum ama Mourinho
Sizlere eşsiz bir derbi aktaracağımız bu güzel günde yayınımıza hoş geldiniz.
nasıl oynattı onu biliyorum. Google'dan baktım kadroya.
Türkiye'nin en büyük derbilerinden biri. Bunu hepimiz biliyoruz.
Fenerbahçe kalecimiz Leon.
Bu doksan dakika boyunca Türkiye'nin dört bir yanında nefesler tutulacak.
En-Nesyri.
Eşine az rastlanır bir atmosfer var. Herkes heyecanla ilk düdüğü bekliyor. Galatasaray Fenerbahçe maçı. Bundan önemli çok az şey var. Son hazırlıkların tamamlandığı, seyircilerin güzel sıçradı.
Hocam ben Dzeko'yu kesmeni istemiyorum.
Kafa ama gol atamadı.
En-Nesyri'ye ver.
Teknik direktörün gidişatı değiştirecek taktik değişikliklerine gitmesi gerekiyor. Çok kolay fırsat buluyorlar.
Frankowski.
Kostic Frankowski'ye basıyor.
Güzel oynadı.
Mustafa Çiçek. En-Nesyri Dzeko'ya.
Kostic. Hata geçti. Orta geldi. Kafayı vurdu.
Filip Kostic, Dušan Tadic.
Soğuk duş niteliğinde bir gol. Savunma sanki hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey beklemiyormuş gibiydi.
İki Sırbistanlı. Dušan Tadic, Filip Kostic.
Teknik kalacaklarından korku içinde kaldılar.
İsimleri birbirine benziyor. Tipleri birbirine benziyor.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi.
Sanki kardeşler.
Doğal bir
Fenerbahçe karşılaşmadaki ilk golü atan taraf oldu. Büyük öneme sahip bir gol.
Hazırlık aşamasında söylenenleri hatırlayacak olursak, golü bulan oyuncunun keyfi yerinde olsa gerek.
Arkadaşlar kamerayı değiştirmemiz gerek. Ben her videoda canlı yayın yaptığım için yine canlı yayın yapacağım. Canlı yayına alışığım.
Çok iyi oynadı. Etkili bir hamle.
İrfan Can Skriniar.
Skriniar.
Amrabat'tan kavisli pas.
Oğuz Aydın. Kurtulmayı başardı. Deniyor. Boşa çıkan topu almak için evet şut şansı.
Kostic.
Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Evet Gökhan, hevesinin kurbanı oldu bence. Aklı manşetlerdeydi galiba.
Dzeko Sanchez'e kayıyor.
Frankowski.
Frankowski.
Evet, erken gelen bir gol. Maçta bir sıfırlık skor var.
Sanchez. Fred.
Dzeko.
Müthiş bir çalım. Dzeko o vurdu gönderdi.
Edin Dzeko çok kötü vurdu.
Kendine güvenip fırsat neredeyse altın tepside geldi. Kalecinin öfkesini şaşırmamalı.
Old Trafford'da oynuyoruz maçı.
Eren Elmalı.
En-Nesyri'nin sert müdahalesi.
Barış Alper Yılmaz.
Barış.
Teknik direktörü hayal kırıklığına uğrattılar.
Skriniar. Fred.
Tehlike arz etmeyen zayıf oyuncu.
Abdülkerim'in müdahalesi.
Karşı atak geliyor.
Barış.
Oğuz Aydın güzel oynadı.
Oğuz. Tadic'e Eren. Abdülkerim'e. Abdülkerim. Dzeko.
En-Nesyri.
Dzeko yine istedi. Abdülkerim engelliyor.
Dzeko.
Fred.
En-Nesyri.
En-Nesyri. Oğuz'a kes dedi.
Szymański.
Szymański gole. yirminci dakika.
İki gol farkla kendilerini iyice güvenceye alıyorlar.
Szymański'den.
Sıra dışı bir performans. Enfes bir dokunuş geldi.
Böyle toplar genelde uçup gider ama o sanki her gün böyle gol atıyormuş gibi attı.
Szymański'nin mükemmel golü.
İşler epey kolaylaştı.
En-Nesyri.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak ya da karşılaşmaya son noktayı koyacak.
En-Nesyri vurdu. Ata harcadı.
Birinden birini başaracaklarına inanıyorum.
Tadic.
Ve atakları şimdilik sona erdi.
Dzeko.
Yine ortaya doğru.
Sanchez engelliyor. Muslera.
Frankowski.
Frankowski'ye uzun oynadı.
Büyük tehlike. Yakında arkadaş Kostic.
Kostic zıbanma.
Savunma hep
Zıbanma. Zıbanma Kostic.
Eren Elmalı. İleri doğru. Taç atışı izleyeceğiz.
Fenerbahçe'nin taş atışı. Yusuf Akçiçek tacı kullanmaya geliyor. Oğuz'a. En-Nesyri yine Oğuz'a.
Oğuz Aydın. Tadic kafaya çıktı.
Kes dedi Oğuz'a. Tadic.
Daha iyisini yapabilirdi.
Direğin yanından dışarıya.
O da bunun farkında.
Büyük bir fırsat kaçtı. Bu şekilde Olması gerekirdi.
Tadic
Aman şut şuta çeviriyor.
ve özerini golle buluyor.
Ağlarda. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Dušan Tadic. Dakika yirmi sekiz.
Büyük hata karşılıksız kalmıyor. Skorun üç sıfır olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
İlerleyecek bir yol buldu. En, En-Nesyri. Büyük farklı dışarıda.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı da.
En-Nesyri. Eren Sara'ya.
Topu kapıyor.
Sara kaptırdı Oğuz'a.
Savunmada birlikten kuvvet doğar inancı söz konusu. En-Nesyri. Son vuruş. Daha iyi dokunabilirdi.
Dzeko.
Yer yarılsa da içine girsem diyor muhtemelen.
Kötü vuruyor. Abdülkerim Sanchez.
Sanchez. Güzel bir baskı.
Şimdi Sanchez'i koyuyor.
Planlarını zorluyorlar. Alvaro Morata. Top kalede.
Muslera.
Eren Elmalı.
Eren. Oğuz özür diliyor. Tadic.
Oğuz Aydın.
Oğuz.
En bitirebilecek mi?
Enris.
Yeniden deniyor.
Ve Edin Dzeko.
Gol geldi. Atıyorlar, attıkça atıyorlar.
Dzeko golünü atıyor.
İyice alıştılar. Şaşalı bir gol olmadı diye üzülmeye hiç niyeti yok.
Morata böyle üzülüyor.
Çocukken de böyle topu peşini bırakma derler ya hep. Aklında kaldı herhalde.
Oğuz böyle. En-Nesyri direkt ve çizginin üzerinden gol. Oğuz böyle kesiyor. En-Nesyri vuruyor. Tam çizginin yakınlarına geliyor ve Dzeko bitiriyor. Gol makinesi.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Dakika kırk bir.
Fred, Dzeko.
Ve geri dönmeyi tercih ediyor.
Yine Fred. Fred.
Kostic.
Kostic.
Kafa topuna çıkıyor.
Dzeko out.
Direğin yanından dışarıda.
Daha iyi bir performans beklediğimizi söylemeye gerek bile olmaması lazım. Hem de böyle bir pozisyonda.
Tehlike yaratabilir. Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek? Harika bir koşu izledik. Ama nihayetinde geçit vermediler. Kemik seslerini duyar gibiyiz. Tadic.
Tadic.
Dzeko. Ve gol geliyor.
Dzeko son dakikalarda golü buluyor.
Coştular resmen.
İlk yarının son dakikalarında artı
Durmak bilmiyorlar.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar.
bir de
Utanç verici bir durum.
Kalite farkı net bir şekilde ortada.
golü buluyorlar.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz.
En-Nesyri. Tadic'e.
Bir an önce panik yap.
Tadic'ten Oğuz. Eren engelliyor ve ilk yarının sonu da
Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. İlk yarıda öndeki takım neredeyse tek kale oynuyor.
maç beş sıfır bitiyor.
Canları ne isterse yapıyorlar.
Maç ilk yarıda beş sıfır
En iyi savunma hücumdur sözünün kanıtını görebiliriz adeta. Bitmek bilmeyen atakların ardından kim olsa biraz çaresiz kalırdı. Bu yüksek tempoyu daha ne kadar sürdürebilirler bilmiyorum ama karşılığını fazlasıyla elde ettiler.
Adeta zamanı doksan dakikalığına durduran, nefes kesen bir ezeli rekabet.
ve gösteriyorum Galatasaray'ın
Şu ana kadar hakemlere çok iş düştü. Bundan sonrasında da işleri pek kolay olacak gibi durmuyor.
kadrosunu arkadaşlar.
Fenerbahçe ilk yarıda rakibi adeta sahadan sildi. Bir mucize olmazsa bu maç onların cebinde gibi görünüyor.
Ve maçın ikinci yarısına devam ediyoruz.
Ve ikinci yarıya başlıyoruz.
En-Nesyri, Eren, Tadic, Tadic,
En-Nesyri ve şut!
En-Nesyri, Dzeko,
Toplarla buluşturuyor. Evet, artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
Dzeko, Edin Dzeko golü buluyor.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
İnanılmaz, gerçekten inanılmaz.
Edin Dzeko,
Sıra dışı bir maç izliyoruz.
Maça kendi imzasını atmayı başardı.
Yusuf,
Gollere doymak bilmiyor.
En-Nesyri, Filip Kostic,
Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. En-Nesyri!
En-Nesyri,
Of! Ayağına çok iyi oturdu.
Dzeko'nun şık pası.
Fenerbahçe kontrataklarda çok güçlü görünüyor. Net, hızlı ve en önemlisi de taktiklerine Güvenen bir ekip.
Aman kötü yakalandılar. Dzeko rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi.
Sarı.
Eren Elmalı.
Oğuz. Basıyor.
Barış Alper Yılmaz.
Arkadaşlar bu arada yüz bir abone olmuşum.
Çok güzel okudu.
Ah.
Zorlu bir mücadele oldu.
Tadic.
İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. İlerliyor ve kendini yerde buluyor.
Yunus.
Faul tehlikeli bir bölgede geldi. Ve sarı kart alıyor.
Yusuf'u geçti ama Kostic'i geçemedi. Kostić sarı kartı alıyor.
Evet, farklı bir tutum izleyeceğiz gibi görünüyor. Belki mücadeleye taze bir enerji gelir.
Abdülkerim. Bu ya bu.
Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Fırsat yaratmayı başardı. Güzel müdahale. Zamanlaması çok iyi.
Frankowski. Morata.
Üzerinde ciddi baskı var gibi.
Şimdiye kadar rakibe pozisyon verme konusunda oldukça cömert oldular.
Szymański.
Bu değişikliği vakti çoktan gelmişti.
Abdülkerim. Torreira.
En-Nesyri.
Nesri.
Dzeko.
Dzeko'nun kötü şutu.
Evet, bunu bekliyordum.
Çok kötü.
Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Maç kaç kaç biter yorumlara arkadaşlar.
Galatasaray hocası oyuncuya son direktiflerini veriyor.
Kontratak futbol oynamak istediklerinin bir göstergesi olabilir.
Ve kaç kaç biter
Karşı ataklarda oldukça etkili bir isim.
söyleyin. Yorumlara yani. Frankowski'nin tam ayağına yolladı Oğuz.
Abdülkerim Bardakçı.
Abdülkerim.
Eren Elmalı.
Eren'e hava pas. Tadiç basıyor Eren.
Eren Elmalı kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor.
Oğuz Aydın sinirleniyor.
Eren, Abdülkerim,
Güzel yakaladı.
Dzeko,
Alvaro Morata.
Yusuf,
Szymanski. Kostic.
Kostic,
Soldan güzel koştu. Geçmeyi başardı. Szymanski. Kurtarışın ardından savunmaya direktif vermekte gecikmedi.
Sebastian, Oğuz basıyor Sara'ya.
Sert ve planlı bir baskı.
Abdülkerim, Oğuz,
Evet, top zaman kaybedilmeden geri dönüyor.
En-Nesyri,
Vites yükseltiyor. Güzel karşıladı.
En-Nesyri, Dzeko, Dzeko,
Büyük şans. Out.
Dzeko'dan şık pas, En-Nesyri vuruyor. Ama Kostic'e ya da Szymanski'ye çarpıyor.
En-Nesyri topu kazanmak için iyi mücadele etti.
Torreira kesti.
Eren Elmalı.
Arkadaşlar Eren, Oğuz Aydın, Oğuz yumrukladı. Sara,
Alvaro Morata.
Alvaro Ronaldo, Amrabat,
En-Nesyri. Büyük şans.
En-Nesyri yedinci golünü atıyor.
Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Ay, yedinci golünü atıyor. İlk golü En-Nesyri'nin.
Toplu bir hareket başladı.
Kaç maçtır gol atamıyor En-Nesyri.
Stadı gruplar halinde terk ediyor. Eleştirmek nokta.
Burada golünü buluyor.
Evet, kenarda ısınan oyuncuları görüyorum.
Kendini parçaladı resmen.
Berkan Kutlu, Sara değişikliği yapılacak birazdan.
Taraftarlar da onun bu özverili olmalı farkında ve oldukça minnettarlar.
Frankowski.
Sanchez, Frankowski,
Sert bir müdahale oldu. Frankowski serbest vuruş kullanacak. Evet, sarı kart geldi. Gereksiz bir fauldü gerçekten.
Szymanski sarı kart. Frankowski'ye bu müdahalesi. Frankowski verdi Sanchez.
Sanchez. Büyük tehlike. İlerlemenin yolunu buldu. Sola yolluyor. Kostic.
Yusuf, Oğuz,
Geri ortaya yolladı. Nefis bir müdahale. Offside'e yakalandı.
En-Nesyri offside.
Orada bir an faul şeyi görünce penaltı sandım. Ama offside'mış.
Frankowski faulün hedefi oluyor.
Kostić
Direndi. Bu seferlik sadece sözlü uyarı.
Zaten bir sarısının olduğunu düşünürsek çok daha sakin oynaması gerekiyor.
kaydı. Az kalsın sarı kart diyebilirdi. Ama hakem affediyor. Bir kez. Ama bir daha kayma diyor.
Sanchez.
Dzeko.
Kostic kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Güzel vurdu. Kusursuz bir gol.
Nesri. En-Nesyri ikinci golünü seksen yedinci dakikada atıyor.
Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor. Artık komik olmaya başladı.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
Sanchez böyle üzülüyor. Maç sekiz sıfır.
Arda arda oyuncu değişiklikleri geldi.
Yusuf En-Nesyri.
Bu değişikliğin gerçekleşmesi hiç de sürpriz olmadı. Yorgunluğu oyuna oldukça yansımaya başlamıştı.
Dušan Tadic.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor.
İşte şans.
Dzeko gol.
Ve gol!
Edin Dzeko. Edin Dzeko.
Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Edin Dzeko.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar. Utanç verici bir durum.
Yusuf En-Nesyri.
Added minutes has been indicated.
Dördüncü golünü atıyor. İnanılmaz. İyi vurdu.
En-Nesyri. <clears throat> onuncu gol.
Evet, artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
Korkunç kısımsa bunun bizi şaşırtmaması. Bayılıyor böyle şeylere. Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Buraya kadar maç bitti. Fenerbahçe hangi açıdan bakılırsa bakılsın üstün bir mücadele sergiledi ve izlemesi eğlenceli bir oyun sundu.
Ve maç bitiyor. Ve videomuz bu kadardı. Görüşürüz.
Muhteşem bir takım oyunu oynadılar. Bugün onlar için güzel bir gün oldu. Dzeko sahadan ödülünü alarak
Bay bay.